Merhaba sevgili İkizler Burcu Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yedi Eylül'de Balık Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunayımız var. Ee, hem dolunay hem tutulma. E, bu tutulmaya da kanlı ay deniliyor. Ee, ben de enerjilerinize bakmak istiyorum. Bakalım hangi enerjilerde olacaksınız? İlk olarak evrensel enerji kartlarından bir tane kart seçtim. Evrensel enerjiler olarak kadersel değişimler diyor. Yaptıklarınızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi okült konulara ilgi demiş. Evet ve de ay kartlarına bakacağım. Ay kartlarımızdan hangi ayın üzerinizde etkisi olduğuna bakmak istiyorum. Kartlar bir anda hareketlendi. <laughs> Sizin için de zaten çok önemli bir e, tutulma olacak. Bu dolunay çok etkili olacak ama sizin üzerinizde de fazlasıyla etkisi olacak diyebilirim. Evet, şimdi karıştırdığıma göre yeterli galiba. Bakalım hangi enerjiler var sevgili izleyicilerim. Kişisel bir mesele çözüme kavuşuyor demiş. Kişisel bir mesele artık çözüme ulaştığını görebilirsiniz. Korkularınızı ele alın demiş. Demek ki e, bu dolunay size bu tutulma korkularınızı ele alacağınız ve de o meseleler neyse, hani korksanız da bir cesaret gelecek galiba. O kişisel meselenizden her neyse korksanız bile gidip hakkını arayacaksınız gibi gözüküyor. E zaten bu dolunayın e, getirisi neydi bize? Büyük hesaplaşma vardı. Burada da yüzleşeceksiniz, hesaplaşacaksınız gözüküyor. Büyük hesaplaşma ve bu zamana kadar ektiklerimizi biçme zamanı. İyilik ektiysek iyilik bulacağız. Kötülük ektiysek kötülük bulacağız. Yani burada ektiğimizi biçeceğiz. Hasat zamanı sevgili izleyicilerim. Yaptıklarımızın karşılığı bize misli misli geliyor. Ee, mutlu olabilirsiniz iyilik yapanlar. <laughs> Burada çok güzel bir hasat geliyor ve burada korktuğunuz acaba hani bunu söyleyeceğim, yüzleşeceğim ama ne kadar hani korkuyor muyum ya da korktuğum başıma gelir mi? Hepsini böyle düşünüp taşınıp ince ayrıntısına kadar zaten çok zeka çalıştıracaksınız sizler de ve bu konuyu halledeceksiniz gözüküyor. Ve artık sınandığınız bir e, enerjilerdesiniz. Taahhütünüz sınanıyor demiş burada. Sınav haftası gibi düşünebilirsiniz. Bir olay gelebilir başınıza. Bu da sizin sınavınızdır. Bakalım bu sınavı nasıl atlatacaksınız sevgili ikizler. Bu durum bir yere varmayacak diyor. Artık hani sınandığınız yer belki de bir ilişki, bir iş olabilir. Buradan belki ayrılmak zorunda hissedebilirsiniz. Çünkü dolunaylar kapanış zamanıdır. Artık bir şeyi sonlandırmak, kapatmak. Burada da sınanıyorsunuz. Artık tahammülünüz kalmadığı o konu her neyse, bu durum madem bir yere varmayacak, artık çekip giderim dediğiniz enerjilerdesiniz. Arkanıza dahi bakmayacağınız iki tane kart gelmiş. İkisini de alalım o zaman. Bir tane alacaktım ama imkansıza inanın, siz ve sevdikleriniz güvende. Belki burada hani iki kartın da gelmesi gerekiyormuş. Aklınızda bir soru varsa sevgili izleyicilerim, güvende olur muyum? Sevdiklerime bir zarar gelir mi? Hayır diyor. Siz ve sevdikleriniz güvendesiniz ve imkansız olarak düşündüğünüz her ne varsa bakın imkansıza inanın. Siz ve sevdikleriniz güvendesiniz. Kartları pat diye elime geldi. Bir tane almak isterken iki tane oldu. Evet, düzgün gözüküyor. Şimdi sizlerin enerjisine bakmak istiyorum. Gökyüzünün ve ayın enerjisiyle birlikte harmanlanan enerjilerimiz nasıl olacakmış diye bakmak istedim. Peki bize yansıması nedir? En çok etkiyi hangi çakradan ya da hangi hikayeden alırız diye enerjileri ilk önce kontrol etmek istiyorum. Sonra açılımlarınızı yapacağım, merak etmeyin. Sihirbaz ve ayna. Bu sıralar bizim aynalık yapacağımız enerjilere geçmişiz. Ve elimiz kolumuz bağlı gözüküyor. Şimdi eliniz kolunuz bağlı ama yine de siz aynalık yaparak bu işin içinden kurtulacaksınız gibi gözüküyor. Dinlenme ve yenilenme zamanı. Galiba kendinizi çok yoruyorsunuz. Kaygı geldi. Biraz dinlenme zamanı diyor sanki gökyüzü. Ve üçüncü çakra gelmiş sevgili izleyicilerim. Evet, burada evet oldu. Şimdi sevgili ikizler, burada e, sanki böyle bir anda oluşacak bir şeyler var hayatınızda. Sihirbaz çıkmış. Yani olmayan bir şey, bir anda bir işe başlayabilirsiniz. Sizin başlama enerjisini, enerjisindesiniz. Bir şeyi başlama, bir şeye başlama, başlatma, bir şeyi harekete geçirme ya ilişkidir bu, hani güncel enerji. Daha iş, meslek, kariyer kartlarımıza ve genel aşk hikayelerinize bakacağım ama burası hani güncel enerjiniz, bir şeye başlamak istiyorsunuz. Hemen atılım peşindesiniz ama hani o kadar enerjiksiniz ki elim kolum bağlı olmaz dediğiniz bir şeyden atılım yapacaksınız. Yani bir geliriniz yoktur, bir sermayeniz yoktur ama bir anda bir iş kurabilirsiniz. Yani olmayan bir şey olacak.
İlişkiniz yoktur. Ee, evlilik aklınızda yoktur. Bir anda aklınıza evlilik gelebilir. Bir anda karşınıza pat diye biri çıkar, yıldırım böyle e, şimşekler çakar ve o kişiye aşık olursunuz. Hayatınıza almak isteyebilirsiniz. Yani hayatınızda bir anda bir şey olacak. Ama bunun için biraz dinlenmeye ihtiyacınız var galiba ki hayat sizi çok yormuş. Biraz bu sıralar dinlenirseniz, sakin, şu kaygılarınızı da yok etmeye çalışırsanız, biraz bilinçaltınıza çalışırsanız burada çok güzel şeyler, çok güzel fikirler ortaya çıkacak gözüküyor. Üçüncü çakranızla da ilgilenmeniz gerekiyor. Burada üçüncü çakra hani e, mideyle ilgili sorunlarınız olabilir veya e, burada sanki hani e, içinizin almadığı konular var gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şimdi bakalım. İlk önce iş meslek kariyer kartınıza bakacaktım ama ilişki kartı geldi. Ben yine de sırayı bozmayacağım. İş meslek kariyer kartlarınızı açacağım. En son ilişkiyle bitirmek istiyorum çünkü. Evet, şimdi iş meslek kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilirmiş? Bu dolunay sizlerin hayatınıza neler getirirmiş? Hangi hikayeler, hangi gündemler birlikte bakalım. Güneş çıktı. Bakar mısınız güneş? İş konusunda büyük bir aydınlanma sizi bekliyor. Bırakmak. Belki de artık aydınlanıp bırakmanız gerekenleri bırakacaksınız. Toprak ikilisi, hava onlusu. Şimdi burada bakın zor bir durumun sonunda geldiği söyleniliyor. Bir sizin bırakıp belki bir e, anlaşma yapabilirsiniz. İş anlaşması, ortaklaşa bir anlaşma, ortak olarak başlayacağınız, belki kendi işinizi kuracaksınız. Bir anlaşma var gibi gözüküyor, ikili bir anlaşma. Ee, ama bazılarınız çalıştığınız iş yeriniz dururken de e, bir teklif alabilirsiniz. Şimdi hani işiniz vardır, çalışıyorsunuzdur, birisinden bir teklif gelecek gibi gözüküyor. Hadi birlikte bir ortaklaşa iş yapalım diyebilir ya da sizin e, böyle anlaşarak çalışacağınız birisi olabilir. Çalıştığınız bir yerde belki biri daha gelebilir, bir yardımcı olabilir. Birlikte bir işbirliği yapabilirsiniz. İşlerinizin yoğunlaşacağı gözüküyor burada. Yalnız e, biraz zorlansanız da başarılı bir şekilde gerçekleştireceksiniz gibi de gözüküyor tabii ki. Hani ne kadar zorlansanız da üstesinden geleceksiniz. Ama burada hani burada o zorluklara rağmen başardığınız şey size büyük bir değişim getirecek diyebilirim. Burada o değişimi sevgiyle kucaklayın diyor sevgili izleyicilerim. Değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um bir bağımlılıktan kurtulun demiş burada. İşte burada e, Hayatınıza yeni bir iş teklifiyle, yeni bir iş başlangıcıyla bu iki hafta içerisinde yepyeni bir değişik işlerle uğraşabilirsiniz. Bazılarınız sosyal medyayla ilgili gündemleriniz söz konusu sanki. Ama burada hissettiğiniz her neyse sevgili izleyicilerim, e, burada gerçekten çok sevdiğiniz bir haber alıp güzel bir e, başlangıç yapacaksınız gibi gözüküyor. Eli kulağında çok güzel bir haber var. Çok güzel, aşırı güzel. Burada o gelince bir rahatlıyorsunuz. Sonunda muradıma erdim dediğiniz bir hikayeniz var burada. Belki de size bir atanma, bir tayin çıkma, belki bir kadro yükselme. Yani burada çok istediğiniz bir haber geliyor ki öyle böyle değil ama bazılarınız için de gerçekten de o ikili anlaşma kendi işinizi de kuruyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Bir şeyi geçmişte bırakacağınız gözüküyor ama burada artık önünüz aydınlanmış. Gözünüz her şeyi dikkatlice görüyor ki her şeyi farklı farklı bir açıdan bakabilmeyi gördüğünüz gözüküyor. Yani olasılıkların her şeyini deniyorsunuz, görüyorsunuz, zihninizde canlandırıyorsunuz ve o yüzden de sizin için güzel olanı tercih edeceksiniz ve hoşlanmadığınız bir şeyi de bırakacaksınız gibi gözüküyor. Artık bir şeyin geride kaldığını görebilirsiniz bu hafta. Şimdi şu bir kart fazladan geldi diye almak istemedim buraya ama almalı mıyım? Şuradan bir tane hadi üstten alalım. Uyanış çıkmış. Burada olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli demiş. Şurada imkansıza inananın altından gelmiş ya, burada altına büyük bir uyanış. İmkansıza karşı bir şey imkansız diyorsanız büyük bir e, farkındalığınız oluşacak. Artık imkansız denen hiçbir şey yokmuş dediğiniz büyük bir uyanış yaşıyorsunuz. Yaşayacaksınız bu dolunayda sevgili ikizler. Şimdi sizin güncel hayatınızda neler varmış diye bakmak istiyorum. İş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz böyleydi. Bakalım ne yapıyorsunuz? Oo, çok öfkelisiniz. Bir şeye aşırı derecede kızdığınız gözüküyor. Böyle dişlerinizi gıcırdatıyorsunuz adeta. Bayağı bir sinirlendirmişler sizi. Birilerine had bildireceğim diye düşünüyorsunuz. Ve sapasağlam bir duruşla birilerine bir haddini bildireceksiniz ama bu nasıl bir had bildirme biliyor musunuz sevgili izleyicilerim? Gidip böyle ağzını burnunu kırayım değil. Mesleğinizle ya da yaptığınız işle had bildireceksiniz. Mesela birileri sizin işinizi beğenmiyordur. Kendi işinizi kurup işte iş budur diyeceksiniz. İş böyle yönetilir, İş böyle yapılır diye insanlara bir had bildireceksiniz bu şekilde. Ya da bu konu belki bir ilişkidir. Bir ilişkide sürekli kavga ediyorsunuzdur ya da bir şeyler oluyordur. Şimdi o ilişkiyi belki bırakabilirsiniz. Artık gidip haddini bildirmek şöyle olur. Seninle madem anlaşamıyoruz, tamam seninle işimiz bitti. Gidip sapasağlam kendime huzur bulacağım. Uzun vadeli, güzel, garantili bir ilişki yaşamak istiyorum. Böyle birisini Hayatıma alacağım artık. Sen de orada kavga ettiğinde kal da diyebilirsiniz. Yani birisine o kadar sinirlenmişsiniz ki olmuyor madem artık beni yorma dediğiniz enerjilerdesiniz. Ve bunu biraz geç yaptım ama gözümde görmeyen bir şekildeydim. Yani gözüm fark etmemişti. Gözümü kaldıracak, başımı kaldıracak, hani başımı kaldırıp da gözümün göreceği bir enerjilerde değildim. Şimdi farkındayım her şeyin dediğiniz enerjilere geçmişsiniz. Yeni yeni fark ediyorsunuz ama işte kupası geldi. İlahi adalet şimdi vakti gelmiş. İlahi adalette bu kadar acı çekmenize dayanamamış. Hadi yürü ya kulum, sana en güzel hikayeyi göstereceğim şimdi diye sizi güzelliklere doğru götürüyor. Ve bunu götürmeden önce size bir sürü bilgi aktaracak ve durup zaten siz uzun uzun düşüneceksiniz. O bilgileri evrenden alacaksınız. İlahi sistem size çok güzel bir hayat vaat ediyor burada. Ee, uzun vadeli sağlam, elle tutulur, gözle görülür, muradınıza erdiğiniz, ayaklarınızın yere sağlam bastığı ve bir şey hayatınızda garantiye gireceği şekilde, garanti olacak şekilde sanki e, bir güzelliklere doğru gittiğiniz gözüküyor. Burada değnek ikilisiyle oturup ikili bir konuşma, anlaşma yapacaksınız. Ama şurada uzun uzun düşündükten sonra. Ee, burada ikili bir konuşma var. İş konuşması mı yoksa ilişki konuşması mı bilemiyorum ama burada ilişki ise o ilişkiye çok bağımlı kalacaksınız, bağlı olacaksınız. O ilişkiden başkasını da gözünüzün görmeyeceği gözüküyor. İş olsun, ilişkiler olsun. Burada çok güzel bir ikili ortaklaşa imzalar var, e, gündemleriniz var. Hani sözleşme, imza, anlaşma ama burada e, bir şeyleri garanti yapacaksınız. Hani noter huzurunda veya e, noter tasdikli resmi devlet dairelerindeki imzalarla olacak. Yani böyle sıradan değil, böyle e, sapasağlam olsun diyorum diyorsunuz. Buradan belki sosyal medyadan tanıştığınız birisi olabilir. Belki sosyal medyadan bir iş yapacak olabilirsiniz. Biraz sosyal medya, web üzerindeki konular, hikayeler gündeminizde olabilir sevgili izleyicilerim. Şimdi aşk hayatınızda neler varmış? Genel enerjileriniz böyle gözüküyor. Peki aşk hayatınızda neler var? Birileri hayatınıza girecek mi? <laughs> Hemen alyans geldi, bakar mısınız? Ya evliyseniz evliliğinizle ilgili konularınız gündemde olacak bu e, balık dolunayında. Ya da evlenme teklifi almayı bekliyorsunuz ya da evlenmek teklifini siz e, sunmak istiyorsunuz birisine. Ve çok sevdiğiniz birisi, bu e, aşırı derecede libido artışı var. Aşırı derecede çekim gücü var bu ilişkide.
İki tarafta bakar mısınız? <laughs> İki tarafta birbirine aşırı derecede çekim gücü olan birisiyle evleneceğiniz gözüküyor. Ee, hani şimdi adını koyarsınız, ilerleyen zamanda da e, evlenebilirsiniz. Bir evlilik söz konusu ama bu sizi biraz korkutuyor sevgili ikizler. Ee, ama korkutsa da bu evliliğe sadık olacağınıza söz veriyorsunuz adeta. Çok tatlı bir yuvanız olacak. Hani belki korkuyorsunuz ama ben sadık olduktan sonra karşımdaki de sadık olacak eminim dediğiniz, benim yanlışım olmadıktan sonra karşımın da bir yanlışının olmayacağını biliyorum. Çünkü ruh biliyor sevgili izleyicilerim. Eğer biz yanlışsak karşımızdaki kişinin de yanlış olduğunu biliyoruz. Ya hayatımızdan çıkartıyoruz ya da iki tarafta yanlışsa yanlış yanlış idare ediyorlar birbirlerini. Ama iki tarafta doğruysa birbirlerinin o korkuları geçiyor ve birbirlerine sadık oluyor. İşte ruh biliyor. Ruh her şeyin farkında. Bedenimiz bilmeyebilir ama ruhumuz biliyor. Burada birbirine aşırı şekilde çekim gücü hisseden ya evli kişiler var burada. Evli izleyicilerim, birbirinize çok fazla çekim gücü hissettiğiniz birisi var ve o kişiye çok sadıksınız, eşinize. Alyans olduğu için diyorum. Burada çok tatlı yuvanız olacak. Yine bekar izleyicilerim için de aşırı derecede çekim gücü hissettiğiniz o kişiye korkularınıza rağmen gidip kendinize teslim etmek istiyorsunuz adeta. Burada güzel bir evlilik görüyorum sevgili izleyicilerim. Bir de romantik melek kartlarımıza bakalım. Ne diyecek? Bir onaylasın mı bizleri? Çok tatlı bir ilişki gözüküyor burada. Aşkı hak ediyorsun demiş. Bakar mısınız? Yani bu aşkı hak ediyorsun diyor. Ee, yani benim aşkımı, benim sadıklığımı, sadakatimi, her şeyi hak ediyorsun dediğiniz enerjilerdesiniz. Bu ilişkiyi gerçekten birbirimize hak ediyoruz diyorsunuz. Ve kimyanız, o kadar çekim gücünüz birbirinize e, kuvvetli ki aşırı böyle aranızda e, gözle görülmeyen aşırı derecede bir çekim var. Ve bağımsızlık. Bakın yani böyle kendinizi kısmadan bir ilişki yaşayacaksınız. Kontrollü olmayı bırakacaksınız. Bakın kontrollü olmayı bırak. Kontrollü olmayı bırakacaksınız artık. Ve ruh eşini çağırmak. İşte ruh eşiniz olduğu için böyle bir sadık olacaksınız. Birbirinizden keyif aldığınız, güzel vakitler geçirdiğiniz ve birbirini tanımak diyor. Birbirinizi daha yakından tanıyacağınız. Hatta hani bu iki hafta boyunca, yani on beş gün boyunca sevgili izleyicilerim, sevgili ikizler, partnerinizin keşfedilmemiş şeylerini keşfedeceksiniz. Böyle mi seviyordu ya da bu kadar mı tutkuluydu ya da böyle mi, hani evliyseniz bile birbirinizin yeni bir şeylerini keşfedebilirsiniz bu hafta, iki hafta boyunca. Çok güzel bir birliktelik görüyorum burada. İki tarafta ister Sevgili olun, ister nişanlı olun, ister arkadaş olun. Burada bir evlilik gözüküyor. Evlilerde birbirlerini daha çok sevecekleri, daha çok tutku hissedecekleri enerjilere geçmiş. Yıldırıma bakar mısınız? Belki bir anda yıldırım nikahı kıyabilirsiniz. Bir anda böyle kafanıza şimşekler çakar. İşte bu benim bulduğum, benim kimyamızın uyduğu kişi bu, hayatımda istiyorum diyebilir. Büyük bir farkındalık. Bakın bir anda farkındalıkla birlikte artık biz bir dünyayız diyen birisi var. Dünya olduğumuzu fark ettik. Hemen kafamda büyük bir şimşekler çaktı. Ben farkındayım ki biz birbirimizden ayrılamayız. Bizi iyileştirecek tek kişi biziz. Biz birbirimizin şifacısıyız diyen dediğiniz enerjilerdesiniz. Yani siz burada birisine öyle diyeceksiniz ve büyük bir değişim, dönüşüm sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Çok güzel enerjilerdesiniz ve artık hayatı yavaş yavaş, bakar mısınız, yavaşlama, yavaş yavaş tadını çıkara çıkara yaşayacağınız enerjilerdesiniz. Enerjilere geçeceksiniz bu on beş gün boyunca. Peki duygularınız nasıl diye bakmak istiyorum. Ne hisleri altında olursunuz? Hisleriniz neler olacak iki hafta boyunca? Evet. Bakalım bakalım. Fareler. Şimdi hangi duygular içerisindesiniz dediğimde kafanızı karıştıran bir sorun var. Onun muhakemesini yapıyorsunuz ya da belki gerçekten bir mahkemeniz var. Bu mahkemenin artık sonuçlanacağı gözüküyor ya da kafanızı karıştıran o sorunlara bir çözüm yolu bulacaksınız. Üçüncü kişilerin aracılığıyla belki bir mahkeme kuracaksınız. Yani aranız bozulan, aranızı bozan her kimse o kişiyle gel otur yüzümüze çatır çatır söyle, ne kaçıyorsun, ne saklanıyorsun diyebilirsiniz. Burada çok kızdığınız birisi var, kafanızı karıştırıyor ve o kişiyle yüzleşeceksiniz. Zaten büyük hesaplaşma değil miydi? Oturup mahkemenizi koyup yılan gibi insanlardan sizin hayatınızı zehirleyen, sizi yılan gibi sokup e, canınızı acıtan insanlarla oturup mahkemenizi kuracaksınız ve hayatınızı, bundan sonraki hayatınızı telafi edecek şekilde yaşayacaksınız gibi gözüküyor. İster evli olun, ister de sizi bu aranızı bozmak isteyecek şekilde hani sevgili olun, arkadaş olun, kim olursa olsun birileri sizin hayatınızı bozmuş, ilişkilerinizi bozmuş, o kişiyle oturup konuşacaksınız, yüzleşeceksiniz. Ya da gerçekten bir mahkemeniz var, mahkemenizde size yalan konuşan, size zarar veren, zehirleyen, sizin hayatınızı mahveden insanların artık e, gerçek yüzleri ortaya çıkacak ve hayatınızın bir şekilde telafi edileceği gözüküyor. Size verdikleri zararın telafi edileceği gözüküyor. Ve yeniden bir doğuş gözüküyor. Gördünüz mü? Bir çocuk edasında yeniden doğuş, hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak, yenilenmek ve masumiyet. Masum bir enerjide şurayı okumanızı istiyorum. Masum bir enerjilere geçtiğinizde hayatınızı artık Şuradaki mahkeme bittikten sonra ya da muhakemeniz ya da kendi mahkemeniz, yani hayatınıza yeniden sıfırdan başlayacağınız enerjilere geçmişsiniz ve maskeler düşüyor. İşte bu yüzleşmede hakikati öğreniyorsunuz. Gerçeklerle yüzleşiyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Hayatınıza sıfırdan tertemiz bir hayatla başlıyorsunuz gözüküyor. Bu dolunay gerçekten de hayatınıza bir kalite getirecek, bir temizlik yapacak, büyük bir temizlik. Hani öyle böyle değil sevgili izleyicilerim. Bu e, dolunay gerçekten de çok kuvvetli. Hani hem dolunay hem tutulma olunca kuvveti daha da artıyor. E, zaten Başak Yeni Ayı videosu çekmiştim. E, yirmi üç Ağustos'taki Başak Yeni Ayı ile birlikte e, o da tutulmaydı, bu da tutulma. Hani iki tutulmanın ard arda gelmesi artık hani balık Başak aksındayız zaten. Bu da bize bütün maskelerin düştüğü, herkesin kendi yüzünü, gerçek yüzünü gösterdiği enerjilerde olacaktı. Kartların ve enerjilerin bu kadar güzel olduğunu görmek beni gerçekten de heyecanlandırıyor. Şimdi maskelerin düşeceği, artık herkesin gerçek yüzünü göster- gördüğümüz ve de artık kendi gerçek yüzünüzü de gösterebilirsiniz. Artık hani bana kim nasıl davranıyorsa benim e, bana gösterdikleri yüzü ben de onlara göstereceğim de diyebilirsiniz. Şurada zaten ayna vardı, hatırladınız mı? Sihirbaz ve ayna diyor. Yani insanlara artık aynalık yapmak istiyorsunuz. Bilinçaltınızda ne var dediğimde her şeyi salıveriyorsunuz. Bakar mısınız? Artık hiçbir şey umurunuzda değil. Çünkü artık utanmak, mahcup olmak istemiyorsunuz. Çaresiz olmak istemiyorsunuz. Ve güzel bir haberin de geleceğini bekliyorsunuz dört gözle ama yine de kararsızsınız. Ama maskenin üzerine ne çıktı bakar mısınız? Hakikat. Gerçeklerle yüzleşme. Şurayı göstermek istiyorum size. Şurayı göstereceğim, dayanamayacağım. Şurayı okur musunuz sevgili izleyicilerim? Bakayım gözüküyor mu? Hakikati saklamak. Sadece burası maske, hakikati saklamak. Burada gerçekle yüzleşme. Hakikati öğreneceksiniz ve bunlar üst üste geldi. Gördünüz mü sevgili izleyicilerim? Artık gerçekleri öğrenme zamanı gelmiş. Hakikatle yüzleşeceksiniz. Gerçekle yüzleşeceksiniz. Bütün maskeler dökülüyor. Bilinçaltınız artık rahatlıyor. Bir şeyleri sanki kafanızda kuruntu yapmışsınız. Öğrenmem gerekiyor. Salıvermişsiniz belki. Hani aman öğrenirim, vakti gelince öğrenirim, sorun değil dediyseniz işte şimdi tam zamanıymış. Siz belki isteyin, belki istemeyin, bir haber gelecek. Aslında bu haberi de acaba konuşsam mı, konuşmasam mı ya da haberleşsem mi, haberleşmesem mi? Belki bir mesaj gelecek, o mesajı açsam mı, açmasam mı?
Ama, e, burada gerçeği öğreneceksiniz gibi gözüküyor. Bir haberle veya da yüzleşmeyle gerçekleri öğreniyorsunuz. Peki sevdiğiniz insan hakkında ne düşünüyorsunuz bakalım? Burada ben bir şey keşfettim o yüzden. E, herkes eşlerinin ve sevgililerinin, aklındaki kişinin, e, burçlarını izliyor. Ben de ne yaptım? Sizleri ele <laughs> vermek istedim. Gelsinler sizin düşüncelerinize baksınlar ve siz gerçekten de bunları mı söylüyorsunuz? Siz de onaylayın artık. Ne yapayım? <laughs> Böyle mi düşünüyorsunuz? Böyle düşünüyorum diye yazabilirsiniz. Şimdi bakalım ne düşünüyorsunuz sevdiğiniz hakkında ya da, e, hayatınızdaki sevdiğiniz insanlar da olabilir. Eşiniz, aileniz, çocuklarınız, herkes sevdiğinize ne söylemek istersiniz? Aramızda ne yaşanırsa yaşansın, senin yerin bende ayrı demişsiniz. Bakın, eğer ki aranızda bir soğukluk varsa partnerinizle ilgili ya da eşinizle ilgili, e, senin yerin bende çok ayrı dediğiniz bir durum var. Ne yaşarsak yaşarız. Hani kavga da edilse yine biz barışırız dediğiniz, sana karşı hiç kızamıyorum dediğiniz bir köş-, e, bir, bir şeyler söylemişsiniz yani. Burada da diyorsunuz ki bir kenara oturmuşum dokunsalar ağlarım, sen dokunsan kalkıp seninle gelebilirim demiş. Burada çok tatlı söylemişsiniz. Evet, bilincinden, bilincinizden bunlar geçiyor, sizin bilinçaltınız, sizin söylemek istedikleriniz. Ve diyorsunuz ki ben senin sustuklarını anlayabiliyorum, sen benim konuştuklarımı <laughs> dinlemiyorsun bile demişsiniz. Evet, siz aklınızdaki kişiye içinizden geçirdiğiniz konuşma bu şekildeydi. Böyle mi söylüyorsunuz sevgili izleyicilerim? Çok sevdiğiniz birisi var. Yani ne olursa olsun benim sevgim sana azalmıyor. Senin yerin bende çok ayrı. Eğer ki hani sen yokken bir kenara da, bir kenara oturup birisi bana dokunsa ağlayacak şekilde beklemedeyim ama sen dokunsan kalkıp seninle gelebilirim diyor. Ve, e, hani benim sustuklarım, ben senin sustuklarını anlayabiliyorum ama sen benim konuştuklarımı dinlemiyorsun dediğiniz, e, içinizden geçirdiğiniz kelimeler bu. Yani, e, ben seni anlıyorum, empati yeteneğim çok güçlü ama biraz da benim konuşmalarımı dinle ve ben konuşmadan bile beni anla dediğiniz bir, e, aklınızdaki kişiye veya hayatınızdaki kişiye, sevdiğiniz kişiye söylemek istedikleriniz bunlarmış. Evet sevgili izleyicilerim, memnun kaldınız mı bilmiyorum. Sizin söylemek istediklerinizi de ekledim ama iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Ee, ve de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmuyoruz. Anlaştık mı? Her gününüz birbirinden daha güzel geçmesi dileğimle diyorum. Sevgiyle kalın.